Herkese merhaba, ben Azra. Bugün size Mart ayında izlediğim 4 film 3 belgeselden bahsedeceğim. İlk filmimiz Green Book, Yeşil Rehber. Bu filmde bir tane aile babası var ama biraz kavgacı bir tip ve bulunduğu iş yerinde kavga çıkartıyor. Daha doğrusu aslında güvenlik elemanı işini yapıyor ama bilinen bir kişiye yaptığı için neyse işler arasında sorun çıkıyor. Bu iş yeri kapatılıyor ve acilen iş bulması gerekiyor evin geçimini sağlayabilmesi için. Kendisi aşırı derecede ırkçı biri. Öyle ki yani evine gelen tesisatçılar bardağa su içiyor, o bardağı çöpe atıyor. Artık kullanılamaz. O derece ırkçı biri. Ve sonra bir tane arkadaşı bunu arıyor. Diyor ki bir tane diyor doktorun diyor şoföre ihtiyacı varmış diyor. Ha diyor okey tamam gideyim diyor. Bir gidiyor adam siyahi. Kafasında direkt olmaz ama paraya da ihtiyacı var. Neyse adam teklifte bulunuyor. Bu da adamın bulunduğu tekliften çok daha yüksek bir şey söylüyor ve adam başka şeyler de istiyor. Diyor ki hayır diyor ben bunları yapmam, sadece şoförlüğünü yaparım diyor. Bir de diyor korumalığını. Ondan sonra bunların ikisi yola çıkıyorlar. İşte burası spoiler mi değil mi? Değil. Zaten hani afişte görüyorsunuz ikisinin yolda olduğunu. Bunların ikisi yola çıkıyorlar ve bu siyahi adamımız aslında bir müzisyen. Çok ünlü bir müzisyen ve ırkçılık yapılan birçok yerde gösteri yapacak aslında. Gösteri de değil, çalacak yani onlar için çalacak yani. Ve bu süreç boyunca, yol boyunca hem ırkçılığı görüyoruz. Çünkü bu adamın yaptığı ırkçılığın yanı sıra diğer siyahi müzisyenin de uğradığı ırkçılığı görüyoruz. Çünkü şöyle bir şey, orada gösteri yap, onlara müzik çal diye çağrılıyorsun ama onlara sergilediğin performans aynı yerde mesela sen yemek yiyemiyorsun. Senin yemek yemene izin verilmiyor. Neden? Siyahiler yiyemez. İşte aynı yerde tuvalete gidemiyorsun, aynı yerde kalamıyorsun, aynı yerden bir şey alamıyorsun. Mesela hani işte para girdi ya hani rüşvet falan yine yok. Hayır, hiçbir şekilde şeylerin yeri ayrı. Siyahilerin yeri ayrı. Ayrı ve uzak. Kaldıkları yerler gerçekten daha da kötü. Bu şekilde çok böyle bir ırkçılığı, adamın tepkilerini, diğer adamımızın şoförünün de o aslında çok da ırkçılık yapacak bir şey olmadığını, onun da normal bir insan olduğunu anlayışını görüyoruz. Gerçekten güzel bir filmdi. Bu filmi izlemenizi öneririm. Aldığı ödül kadar varmış yani. Bir diğer filmimiz Togo. Bu da Green Book da gerçek yaşam hikayesinden uyarlama. Togo da gerçek yaşam hikayesinden uyarlama. Bu Togo'da bir köpek aslında. Bunun bakıcısı da, ya bunun üstteki kişi de köpek eğitimcisi. Bunlar işte eğitiyor bunu ve bu köpekler sayesinde dönüyor yani kızak kızak gidiyor. İşte Jack London'ın romanlarını düşünebilirsiniz. Beyaz Dişi, Vahşetin Çağrısı gibi. Bu köpek de Togo'da küçükken aşırı derecede yaramaz bir köpek ve sahibi de bunu sürekli satmaya, başından atmaya çalışıyor falan. Ama sonra lider oluyor. Biz günümüzdeki haliyle görüyoruz. Günümüzde de şöyle artık adam da yaşlanmış, köpek de yaşlanmış.
Kar fırtınasının ortasındayız ama bir salgın olmuş, tüm çocuklar hasta ve çocukların kurtarılması için o kar kış kıyamete rağmen gidilmesi ve ilaç alınması gerekiyor ve bir tek bu adama güveniyorlar. Baştaki adamımıza güveniyorlar. Sen gider misin falan. Ama hem kendisinin ölme riski var hem köpeğin ölme riski var. Başkası yapamaz mı diyor eşi. Ama tek güvenebilecekleri adam da bu. Ve bu adam yola çıkıyor, gidiyor. İşte bu yoldayken aslında giderken biz geçmişe dönüp Togo'nun küçüklüğünü görüyoruz. Böyle bayağı kış kıyamet içerisinde geçen büyük mücadeleli bir filmdi. Ama film gerçekten güzeldi. Bunu da izlemenizi öneririm. Bir diğer filmimiz Senden Önce Ben. Bu film romantizm alanında bir film. Burada da kadın 6 yıldır bir iş yerine çalışıyor. Bir pastanede çalışıyor. Bu pastane kapanıyor artık ve iş bulması gerek. Kendisi okumak istemiş ama ailenin durumundan dolayı okuyamamış, çalışmak zorunda kalmış biri. Burada işte bir tane iş buluyor. Çok fazla kriter istemiyor. Bir tane engelli bir bireye, bedensel olarak engelli bir bireye bakıcılık diyor ki tamam okey hemen gideyim. Ondan sonra gidiyor, işte ilk başta yaşlı biri diye düşünüyor ama değil, genç, bayağı zengin bir ailenin çocuğu bir trafik kazası geçiriyor ve bu trafik kazası sonucunda da vücudunun gövdesinden altını kullanamıyor. Sadece baş parmağını kullanabiliyor. Bir de ama konuşabiliyor. Konuşmasında işte kafasında herhangi bir şey sorun yok. Zihinsel anlamda bir problemi yok. Hatta tam <laughs> tersine herkese böyle iğneleyici laflar söylüyor. Herkes yanından uzaklaştırıyor, uzaklaştırmaya çalışıyor. Bu kıza da ilk başta kötü davranıyor ama kız da parasından <laughs> dolayı katlanmak zorunda biraz ve çok neşeli bir kız. Her seferinde böyle bu adamı yumuşatmaya çalışıyor, yumuşatmaya çalışıyor. Bu şekilde ilerliyor aslında. Yani hem bir engelli bireyin yaşadıklarını tam hayata tutunuş da diyemem. Çünkü hayattan kopmak istiyor yani. Ama onun zorluğunu, işte hayatını çok dolu dolu yaşarken bir anda mahvolmasını anlatıyor. Hem filmin başlığından, kapak fotoğrafından hem de ilk baştan anlıyorsunuz sonra neler olacağını. Ama bu da güzel bir filmdi. Bunu da izlemenizi öneririm. Ama sevgilinizle izlemeyin. Bir diğer filmimiz bir animasyon. Spirited Away. Burada kızımızın ailesi taşınıyor. Farklı bir şehre gidiyorlar. Kız da okuldan alınmış, mutsuz bir şekilde gidiyor. Neyse giderken bunlar yolu karıştırıyorlar. Farklı bir yola giriyorlar ve ormana çıkıyorlar, patikaya. Normalde farklı bir yerden sapmaları gerek. Ama ileride evi görüyorlar. Diyorlar, aa bak ev şurada, hani bir şekilde buluruz yolu derken böyle önlerinde büyük bir tam bina değil tapınağımsı benzer bir şey var, tamam mı? Sonra adam ama arabayla giremiyorsun oraya. Sonra diyor ki yürüyerek gidelim. Kız diyor hayır hayır gitmeyelim gitmeyelim falan. Neyse sonra bunlar yürüyerek gidiyorlar oradan. Bayağı büyük bir şenlik merkezine geliyorlar aslında ama terk edilmiş, kimse yok. Diyorlar işte bütçe yetersizliği dolayısıyla kapanmıştı bazı eğlence merkezleri. Herhalde ondan biri. Onlardan biri yani. Sonra belki yiyecek bir şey bulurlar çünkü karınları da acıktı.
Diye böyle geziniyorlar geziniyorlar ama kız her seferinde ekmek istiyor. Neyse. Ondan sonra yiyecek olan bir yer buluyorlar. Ve annesiyle babası işte soruyor, diyor kimse var mı, kimse var mı falan. Sonra diyorlar ki neyse hani çok güzel kokuyor, yiyelim. Daha sonrasında parasını öderiz diyorlar. Yemeye başlıyorlar. Kız da diyor ki ben diyor yemem, hayır falan. Sonra kız etrafı dolanmaya gidiyor. Etrafı dolanmaya giderken bir tane hamam görüyor ve bu hamam bir köprü var. Bu köprüdeyken bir tane çocuk geliyor ve diyor ki senin burada olmaman gerek. Hava kararıyor, git, kaç. Ondan sonra kız neyse koşuyor bir anda böyle. Annesiyle babasının yanına gidiyor. Bir bakıyor annesiyle babası domuz olmuş. Anne baba diyor, bir dönüyor domuz aslında. Sonra kız korkuyor, kaçmaya çalışıyor falan. Bir tane derenin üstünden geçiyorlardı bunlar ama o yani sönmüş bir dereydi. Sonra karşıya geçemiyor çünkü dere dolmuş ve hayaletler gelmeye başlıyor. Nasıl yani falan. Hayaletler, ruhlar geziyor burada. Sonra şöyle aslında burası ölülerin yaşadığı gece çöktüğünde ölülerin geldiği, ruhların geldiği bir yer. Bu yüzden Ruhların Kaçışı zaten ismi. Burada bir hamam var. Asıl buranın yöneticisi bu. Ama burada insan olduğunda o insanları bunlar yiyorlar. Çünkü sadece şey değil, hayvanlar da var. Hizmet eden hayvanlar var. İnsanları yiyorlar ve insan kokusunu algılıyorlar. O yüzden bu ilk başta bunu söyleyen çocuk da bunu korumaya çalışıyor falan. Ama çok da koruyamıyor. Kız diyor ki burada diyor çalışabilirsen sadece sana dokunamazlar. Ama kimse kızın çalışmasını da istemiyor. Böyle küçük bir kızın hem annesini babasını domuzluktan <laughs> tekrar insana döndürmesini amaçladığı, aynı zamanda ne olduğunu bile bilmediği, ruhlarla yaşadığı, işte karşı taraf tarafından, <laughs> baştaki tarafından çok sevilmediği bir film izliyoruz. Bayağı akıcı bir filmdi, güzeldi. Şimdi gelelim belgesellerimize. İlk belgeselimiz Şifa. Burada aslında tek şifanın ilaçlar olmadığını, ruhani olarak da iyi olmamız gerektiğini, içten manevi olarak da iyi olmamız gerektiğini ve bunun önemini anlatıyor bize. İşte manevi yönünü güçlendirip, manevi demek sadece din demek değildir bu arada. Manevi yönünü güçlendirip daha sonrasında böyle ikinci, üçüncü dereceden kanser hastalıkları olan insanların işte bu manevi gücünü güçlendirip sonrasında iyileştiğini görüyoruz. Yani tıbben imkansız dedikleri doktorların ama sonra iyileşen hastaları görüyoruz ve bunlardan dinliyoruz. Daha sonrasında işte nasıl oldu? Bu iyi düşünmek, pozitiflik bizi nasıl etkiliyor? İçten içe bizi nasıl etkiliyor? Şimdi dönüp baktığımızda olumsuz düşüncelerin bizi yok ettiğini görüyoruz zaten. İşte eskiden kitaplarda falan okuduysanız üzüntüden ölen insanlar. O üzüntüden ölen insanlar gerçek. Hani şu anda mesela üzüntü artık bir zaman sonra kansere sebep oluyor.
Hiç üzülmeyecek miyiz? Tabii ki de böyle bir dünya yok. Birçok hastalığın sebebinin aslında stres olduğunu görüyoruz. İşte herhangi bir şekilde hastalandığında doktor ne diyor direkt? Stresten uzak dur. İşte ilaçlar oluyor ama ilaçlar ne kadar mantıklı, ne kadar işe yarar? Ya da bir de şu var, hani bizi hasta edenler aslında biraz da ilacı kullanıyor, ilacı üreten de onlar. Ya mesela şu an daha dün gördüm, işte bir tane sigara markası astım ilacı üretmeye başlamış. Yani hem sana sigara satıyor, oradan parayı alıyor. Sonra sen hastalanıyorsun. Tabii bu 1 yıl, 5 yıl, 10 yıl içinde olacak diye de bir şey yok. 20 yıl, 30 yıl sonra da oluyor. Şu an işte 50 yaş üzerine baktığımızda belki 40'larda başlıyor. Direkt akciğer kanseri, böbrek kanseri bunları görüyoruz. Böbrek kanseri başka şeylerle alakalı. Neyse. <laughs> Ya da astım sorunu çek, nefes darlığı sorunu çektiğini görüyoruz. Şimdi sen tedavi olurken ondan da para kazanıyor. Yani her türlü işin kârında. Çoğu ilaç sektörü aslında böyle. Bu yüzden hani daha bitkisel, daha doğal yapın diyorlar. Ben de ilaç kullanan bir insanım. Ama biraz da gerçekten içindeki maddelerden dolayı yediğimiz içtiğimiz her şeyde var bu zararlı şeyler. Ama biraz daha dikkat edersek, biraz daha doğala dönmeye çalışırsak en azından bir ölçüde hayatımızı kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Bir diğer belgeselimiz The Great Hack diye bir belgesel. Bu belgeselde de Facebook'un seçim kampanyası sebebiyle aslında insanların verilerini aldığını ve bunları ona yönelik kullandığını, algı operasyonu yaptığını görüyoruz aslında. Bu verilerin çalınma olayını biliyorsunuzdur zaten. Hani bunu biz de yaşadık. İşte WhatsApp'ta oldu çoğunlukla. Bu verilerimiz oldum olası çalınıyor zaten. İşte sen bir şey araştırıyorsun, bir bakıyorsun her yerde şey olmuş, reklamı çıkmış falan. Hani verilerimizin çalındığını biliyoruz. Bunların bize karşı kullanıldığını da biliyoruz. Çünkü asıl amaç zaten bizi uygulamada tutmak, bizi satın almaya zorlamak. Çünkü biz o uygulamada ne kadar vakit geçirirsek onlar o kadar para kazanıyor. Burada da aslında veri çalınmanın nasıl başladığını görüyoruz. Şöyle, Obama ile Trump'ın seçimleri var ve bu seçimler sırasında işte bu reklam kampanyalarını hazırlayanlar Facebook'la anlaşıyorlar ve şey yapıyorlar, işte bu olaylarda nerede ne kadar baktım bunlar görülüyor ya, buna yönelik bir şey yapıyorlar, izliyorlar ve ondan sonra kararsız olanlar üzerinde duruyorlar. Kararsız olanları buluyorlar, tespit ediyorlar ve diyorlar ki en kolay bu kararsız olanları ikna edebiliriz diyorlar. Ondan sonra gidiyorlar ve kararsız olanlara yönelik bir plan yapıyorlar. Bunların önüne şeyler çıkartıyorlar. Bunlara yönelik bir politika izliyorlar. Böyle böyle neyse Trump onu kazanıyor. Burada birkaç kişi davalık oluyor. İşte bir adam benim verilerimi çalıyor. Bendeki tüm verilerimi istiyorum diye şey yapıyor. Talepte bulunuyor ve tabii ki vermiyorlar. Bundan sonra olaylar patlıyor. İşte hisseler düşüyor. Birileri işten çıkıyor falan filan. Böyle şeyler. Genel anlamda anlattığı bu. Belgeselin tamamına bakacak olursak Sıkıcıydı. <laughs> Bunun yerine yani verilerimizin çalındığını biliyoruz zaten. Bunu bilseniz ve Sosyal İkilem diye bir belgesel var. Onun yerine bunu izlemenizi tavsiye ederim. O çok daha iyiydi. Bir diğer ve son izlediğim şey The True Cost diye Gerçek Bedel Türkçesi. Giyim sektörünün aslında arka planını, arka yüzünü anlatıyor. Ve benim bu zamana kadar izlediğim en iyi, en bilgilendirici belgesellerden bir tanesiydi. Bu belgeseli mutlaka izleyin. Şöyle sürekli yeni kıyafet alıyoruz. Zaten bir hızlı yaşama itilmiş durumdayız. Sürekli bir şeyler bize aldırmaya çalışıyorlar. İşte kapitalist sistem falan. Ama bu kapitalist sistemin arkasında hani para harcıyorsun okey ama bunu bir üretenler var ya, bir işçi var ya, gerçekten işçi dediklerimiz. Asgari ücretle çalışanlar değil. Asgari ücretin de altında günlük işte 3 dolara 4 dolara çalışan insanlar. Nereden bahsediyorum? Bangladeş'ten bahsediyorum. Amerika'nın giyimi aslında bu işçileri çoğunlukla Bangladeş'ten, sömürdüğü ülkelerden, bir de Çin'den oluyormuş. Çin'e duyunca şaşırdım. Ama şu Apple'ın aslında Çin'de üretildiğini duyunca da çok şaşırmıştım. Neden? Çünkü Çin'de işçi çok fazla. İşte bu bir de sömürdüğü ülkelerde onlarla çalışıyorlar. Burada neden? Çünkü herkesin çok fazla şeye ihtiyacı olduğu için. Neyse, burada o Bangladeş'teki üreten, bunları tasarlayan insanları görüyoruz ve burada baştaki diyor ki bize diyor mesela geliyorlar diyor hani anlaşma yapacaklar ve diyorlar ki şu şey dedi ki 5 dolar dedi, günlük 5 dolar dedi. Sen diyor günlük 5 dolar dersen, günlük 6 dolar dersen ya da 5'ten yüksek bir şey söylersen diyor o işi sana vermeyecek. Ve diyor işi almaya ihtiyacın var. O yüzden diyor fiyatı düşürüyorsun diyor. Günlük 4 dolar çalışıyorsun. Sonra sana gelip diyorlar ki şu günlük 4 dolara çalıştırıyor. Sen 3'e indiriyorsun diyor. Mecburen indiriyorsun. Çünkü o iş gelmezse hiçbir şekilde geçinemeyeceksin. En azından bir şey gelsin mantığıyla. Sonrasında bu binaların bir sürü işçi çalışıyor. Bu çalışan işçilerin aslında çok kötü şartlarda çalıştığını görüyoruz. Bina, çalıştıkları yer, onlar çalışırken herhangi bir deprem falan yok. Onlar çalışırken çöküyor. Yangın çıkıyor. Ve bunlar ardı ardına oluyor. Bir sürü insan ölüyor. Yani binlerce insan ölüyor. Ve diyorlar ki kimse sorumluluk almıyor. Hani siz orada giyiyorsunuz, yapıyorsunuz. Ama biz burada canımız pahasına çalışıyoruz. Birçoğumuz sevdiğini kaybediyor. Hani olay artık şu. Tamam öldü ama biri desin ya, biri ceza alsın.
Gerçekten biri ceza alsın, hani yetmeyecek, asla yetmeyecek, bir cana asla bedel değil. Ama en azından insanın içi biraz rahatlar ve diyor ki kimse sorumluluk almıyor. Amerika diyor ki bizim umurumuzda değil. Sizin daha iyi, daha kaliteli yapsaydınız. Hiç bizi ilgilendirmiyor yani. Hiç ben karışmam ona diyor. Peki diyor hani çok kötü bir yerde çalıştığını biliyorsun, yıkılma riski olan bir yerde çalıştığını biliyorsun. O zaman neden yine burada çalışıyorsun diye soruyor. Diyor ki çünkü diğer yerlerde daha kötü şartlar var. Burada günümüzün işte Amerika'da moda tasarımcıları da söylüyor. Diyor ki eskiden diyor 2 tane sezon vardı diyor. Bir yaz bir kış. İşte daha sonra 4 sezon oldu. Baharlar da geldi. Ama şu an diyor modada diyor 52 sezon var. Her hafta şey değişiyor. Trend değişiyor. Her hafta kıyafetler değişiyor. Her hafta yenileniyor. Hepsi yenileniyor. Bu arada kıyafetler ucuzluyor. Neden ucuzluyor? Çünkü yapımı kolaylaşıyor. Yapımına önem gösterilmiyor. Aynı zamanda bu üretim çoğaldıkça işte sanayi devrimi aslında çok büyük bir devrim. Evet ama bir baktığımızda aynı zamanda hormonların, GDO'ların olduğu genel anlamda havayı çok kötü etkileyen bir şey. Çünkü herkes bir anda her şeye ulaşabilmeye, çok fazla üretilmeye başlanıyor. Ama aynı zamanda çok fazla tüketilmeye başlıyor ve doğal kaynaklar bunun için yeterli değil. Bu yüzden zaten hormonlu şeyler üretiliyor. Aynı şekilde bu hormonlar pamuklarda da geçerli. Pamuk üretiminde de. Bunlar da hormonlanıyor. Çabuk çıksınlar, çabuk üretilsin diye. Ama bu hormonlanınca bunu aynı zamanda işte gazlar falan. Ama bu gazlar da diyor insanları zehirliyor. Çiftçiler çabuk ölüyor. Daha çok erken yaşta ölüyorlar. Ve diyor bunun onlar yüzünden olduğunu biliyorsun. Üretim yüzünden olduğunu biliyorsun. Ama yine kimse bir şey demiyor. Yine kimse bunu kabul etmiyor ya da umursamıyor. Zaten kendileri ölmüyor ki niye umursasınlar <laughs> yani kendilerine bir şey dokunmuyor. Onlar sadece kazanmanın derdindeler, paranın derdindeler. Parayı düşünmek gerekir. Ama herkesin kendi <laughs> geçimini sağlayacak, hayatta kalacak şekilde bir kazancı olması da, yani insan muamelesi görüyor. Gerçekten bir insan olduğunu farkında olunması ve böyle bir muamele görmesi gerekir düşüncesindeyim. İnsan haklarının yok sayılmasını ve kendilerine dokunmadığı için çok da önemsenmediklerini görüyoruz. Yani insan haklarımız zaten var. Ama kadın diyor ki mesela yasa çıkartalım diyor. Bangladeş'teki diyor işçilerimize diyor onların şartlarının iyiliği için iyi bir yerde çalışsınlar diye diyor şey çıkartalım. İşte belli bir alt sınır getirelim falan. Hayır olmaz. Zaten öyle yapıyoruz. <laughs> Yasa çıkartalım hayır. Ne münasebet. Ne münasebet yani. Özel olarak yapmak varken niye bunu resmiye dökelim ki? Gibi. Çok gerçekten izlerken içimin bunaldığı, Üzüldüğüm bir belgesel oldu. Ama bir yandan da hayatın gerçekleri. Bayağı iyiydi. Bunu mutlaka izlemenizi öneririm. Siz bu ay neler izlediniz? Aralarında izledikleriniz var mı? Ve neleri izlememi önerirsiniz? Benim çünkü izleme listem az buçuk var. Ama önerileriniz varsa işte bunu sevdiysen bunu da seversin derseniz onları önceliklendiririm. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ne konuştum be? Sinek geldi. Ama görmüyorum. Niye nefes alamıyorum? Su içmiyorum ondan mı acaba?